Yardımsever iş insanı Özşenol yine geleneği bozmadı. İstanbul'da iş hayatını sürdüren Ereğli'mizin yetiştirdiği önemli iş insanlarından Mustafa Özşenol, pandemi sürecinde yine geleneği bozmayarak dar gelirli hemşehrilerimizi unutmadı. Her yıl geleneksel hale getirdiği Ramazan ayında yapmış olduğu yardımlarına bu yılda pandemi sürecinde devam etti. Mustafa Özşenol yardıma muhtaç ailelere yönelik olarak titizlikle hazırlanan yaklaşık bin beş yüz paket gıda yardımında bulundu. Eski muhtarlardan İbrahim Yurttaş ve mahalle muhtarları aracılığıyla hiçbir vatandaşımızı rencide etmeden gerçek ihtiyaç sahiplerine iletilen gıda paketleri düzenli dağıtım yöntemiyle vatandaşlarımıza ulaştırıldı. Yardımsever iş insanı Özşenol sadece Ramazan ayında değil tüm yıl içerisinde yoksullarımıza, öğrencilere, okullara ve camilerimize yaptığı yardımlarla da bilinmektedir. Özellikle eğitime verdiği desteklerle tanınan yardımsever iş insanı Özşenol'un Ereğli gençliğine ve doğup büyüdüğü topraklarda yaşayan dar gelirli yoksullara sahip çıkarak bu zorlu süreçte yardımsever aileleri sevindirirken hayır duası aldı. Bizler de yardımsever hemşerimiz iş insanı Mustafa Özşenol'u kutluyor ve iş hayatında başarılar diliyoruz.
Muhtarım, yardım paketi dağıtıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Her zaman olduğu gibi bu yardım paketleri bu Ereğli'mizin insanı İstanbul'da iş adamı olan Mustafa Özşenol'un yardım paketleridir. Her sene Ramazan ayında bu paketleri yerine yapar ve muhtar aracılığıyla Ereğli'mizin ihtiyaç sahibi olan insanlarımızı yetiştirirdik. Fakat bu sene pandemiden dolayı bu Ramazan ayında bu paketleri yapamadı Mustafa Bey. Pandemiden dolayı. Ve işte pandemi geçtikten sonra abi dedi bu işi yapalım yine ama az da olsa yapalım. E biz dedik geçti Ramazan ayı ama dedi olsun Ereğli'mizin ihtiyaç sahibi olan insanlara yine muhtarlar aracısına bir nebze de olsa bu sene bin beş yüz paket yapalım. Şu anda bin beş yüz gıda paketi yapıldı. Muhtar aracılığıyla köy ve mahalle muhtarları aracılığıyla ihtiyaç sahibi insanlara yetiştirilmeye çalışılacak. Ha, kısmet nasip olursa bunun anı az olduğu için çoğunu gelecek önümüzdeki Ramazan ayında inşallah yani çok şekilde telafi etmeye çalışacak. E biz e, bu muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Özşenol Bey'e, bu Ereğli'mizin güzide insanı, e, İstanbul'da iş adamı olan Mustafa Özşenol Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yani Ereğli'sindeki işte ihtiyaç sahibi insanları unutmadığı için her yıl e, aşağı yukarı yani yirmi beş otuz yıldır Ereğli'sine bunu az ve çok olduğu kadar yapmaya çalışıyor. Biz bu yardımların devamını diliyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin.
İnşallah bu vesileyle işte ihtiyaç sahibi insanlarımıza diğer Ereğli'mizin iş adamları da, başka yerde olan insanları da bir şekilde onlar da bir şeyler yapmaya çalışır. Bütün insanlara, iş adamlarına, Ereğli'sini seven Ereğli insanlara çok teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Bey Özşenol'a çok çok teşekkür ediyoruz. Allah yardımlarını kabul etsin.